Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kedi Lavanta. Ben ablamdan gizlice kamera aldım. Canım şimdi oyun oynamak istiyor. Hem de bugün benimle gün geçireceksiniz. Bu arada arkadaşlar çok sıkıldım ben. Ablamı çağırayım ve diyeyim ki beraber dışarıda oyun oynayalım. Zehra abla, beraber dışarıda oyun oynayabilir miyiz? Ben kapının önünde bekliyorum. Şöyle arkadaşlar gördüğü gibi.
Kedim mi az önce çağırdı? Lavanta sen çok korkuyorsun dışarıda. Bir kez seni aşıya götürdük. Kafesin içine koymamız lazım muhtemelen kaçmaman için. Koyduk. Sen de dış, biz de çıkarken kafesin içinde miyavladın. Canım istemiyor, çok korkuyordun. Tra- trene bindik, çok korkuyordun. Hatta annemiz izin vermiyor.
Lütfen bu sefer korkmayacağım. Hayır olmaz, ben gidiyorum. Beni takip etmiyorsun.
Ablamdan hiçbir şey izin alamıyorum. Aa, kameradan kameranın ışığı çıktı. Neyse. Ama çok eğlenceli. Oynasam mı? Neyse olmaz. Ama çok sıkıldım. Ablam, ablamdan hiçbir şey yapamayacağım. Of, çok sinir bozucu.
Çok sıkıştım, tuvalete gideyim bari.
Ah, ablam tuvalete gitti. Şimdi bir şey düşünmem lazım. Ablam beni görmeden. Bence intikam almam lazım. Ay kaşındı benim kafam. Bence ablamdan intikam almam lazım. Çünkü ablam her hiçbir şey bana izin vermiyor. Hep bana azarlıyor, diyor ki hayır olmaz, hayır olmaz, olmaz, olmaz. Çok sinirleniyorum artık. Onun için ablamdan hemen intikam almak lazım.
Rahatladım tuvaletten çıktığım için.
Birisi mi vardı yatağım altında? Ben şimdi yatağın altındayım ve ablam da yatağın üstüne gidecek. Artık ben de yatağı böyle şey sallayabilirim ve de ve de ben de bütün gücümü annemden öğrendim ve ablam farkında değil ve de çok sallayacağım ki ablam çok inanır bir şey var yatağın altında. Onun için onun için arkadaşlar ablam hiç inanmaz ben yaptığıma. Çok güzel olacak. Bir oturayım bari. <gasps> Aa, aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne, ne oluyor?
Kedim miydi az önce? Yoksa bence kedim olmaz.
Başardım arkadaşlar, gördün mü? Ben kaçtım oradan. Galiba bazıları görmüş ama eminim ki görmüşsünüz. Yaşasın. Yippi yippi.
Anne anne ben ablamın yatağını salladım, çok korktu. Ben yaptığımı söyleme, tamam mı?
Çok korktum. Hemen anneme söyleyeyim kim, kim yaptı diye. Galiba o bilir.
Anne anne yatağı birisi salladı. Biliyor mu kim salladı?
Hayır.
Bilmiyorum. Lafita sen misin? Değildir.
Ay çok korktum. Yoksa kedim olabilir. Yoksa kedim lavanta olabilir. Bilmiyorum. Galiba kedim olabilir. Çünkü o bana, çünkü ondan, çünkü o çok yaramaz işte. Hemen kameradan bakmam lazım kim diye. Bakayım. Lavanta, moralimi bozuyorsun lavanta. Gerçekten. Gel buraya lavanta, sen yakalayacağım şimdi. Sen neden öyle yapıyorsun? Bak çok sinir ediyorsun beni. Ya abla özür dilerim. Ama bak sen bana hiçbir şey izin vermiyorsun. Ya biliyorum ama çok kızdırıyorsun beni. İzin vermesen bak ben seni iyiliğin için yapıyorum. Ha tamam anladım, özür dilerim abla. Bir şey olmaz. Hmm, aşkım. Dur.
Of canım ablam, ben bilmiyordum iyiliğim için. Keşke onu bu kadar korkutmasaydım. Beyni zanne, onun beyni zannediyor ki her şey gerçek. Canım ablam, bir daha yapmayacağım. Yoksa ben bilmezdim ki hiç. Neyse bir daha yapmayacağım. Ama çok kötüyse yaparım ama.
Aa, gel yemek yiyelim. Hadi koş. Hadi koş, yemek vereceğim sana. Hadi koş bakalım. Hadi. Sana yemek vereceğim. Hadi önce bir şey alayım. Bekle lavanta. Önce tabağını doldurayım. Sonra yemeğini vereyim, tamam mı? Tamam abla. Bekliyorum sabırla. Şimdi sana yemek veriyorum. Hadi gel, izleyecek misin verdiğimi? Önce yemeğini tabağına koyuyorum. Hadi bakalım getirelim. Hadi bakalım. Lafita gel, yemek götürüyorum. Acıktın mı? Hadi bakalım. Hadi ye bakalım yemeğini. Aferin sana. Aferin sana Lafita.
Aferin, çok iyi yiyorsun. Çok mu acıkmışsın? Aşkım benim. Hadi güzel güzel ye.
Teşekkür ederim abla. Sen bana yemek vermişsin, hem de en sevdiğim yemeği vermişsin. Hem de çok acıkmıştım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim Lavanta. Ben işimi yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi işlerimi, işlerimi yapalım.
İşlerim nerede? Ve bu arada arkadaşlar bakın ben kalem squishy'si yaptım. Hem de çiziliyor. Keşke yayında yapsaydım. Bak bunu da çizmiştim. Dur şurada bir ev çizeyim. Kamerayla çok zor arkadaşlar, kusura bakmayın. İşte böyle çizebildim. Kamera elimde ya. Onun için. Yoksa güzel yapardım. Arkadaşlar bu arada burada bir sticker vardı ama o düştü. Ben stickerlar yapıştırmıştım. Ama bir tane bununki düştü, farklıydı. Buradaydı. Ee, şimdi ona yapıştıralım. Hadi bakalım. Ama o zaman ona ayna lazım. Ayna var mı? Hemen arayalım. Arkadaşlar bir tek ben bu küçüğü buldum maalesef. Ama arkadaşlar isterseniz ben şey bir, biraz daha büyükü var, onu alayım isterseniz, öyle yaparız.
Lavanta, sen yemeğini niye yemiyorsun? Hadi ye bakalım, hadi.
Lavanta e, yemeğini bitirdi. Şimdi kendini yalıyor. Normalde kediler hep öyle yapar ya. Çok uzun süre yalıyor. Lavanta, sen kaç saattir yalıyorsun? Ya abla ya, kaç saattir yalıyorum. Yemek yedim işte, kedi. Kediler öyle yalar, kendini temizler. Çünkü ben duş almam ve su sevmiyorum. Ve ben de e, şey kendimi yalıyorum. Doğru Lavanta, kediler öyle. Ama senin yaladığın tükürük bir sudur yani. Ne su mu? Bunun aynası var, aynası var. Durun şimdi alayım hemen. Bunun aynası var bak şurada. Merhaba arkadaşlar, ama bunun bu kapağı açarsam iyi. Ve bunun aynası var. Dur. Böyle açıyorsun bak böyle. Dur önce bunu deneyelim. Bu iyi. Şimdi bunu deneyelim. Bu da iyi ama kullanacağım. Ay kırıldı. Zaten kırıktı. Kullanacağım budur. Onu kullanacağım. Şimdi şöyle bütün renkleri deniyorum.
Ama görünmüyor. Bir tek ben birazcık mavi sürdüm. Azıcık mavi görünüyor.
Arkadaşlar burada bunu açıyoruz ama ben bunu açmaktan sıkılırım. Onun için bir, iki, üç.
Hop, bakın burada stickerlarım var. Gel penim var burada. Ee, şöyle boncuklarım var. Üstüne şeyler yapıştırdım. Böyle göz şeyleri. Böyle şeyler var. Böyle küçük stickerlar ama onu koymuyorum. Bunlar da bunun gibi ama bir tek bu prenseslerden. Ve bu da flamingodan. Bunlar da kalemlerim, oyuncaklarım var içinde. Ve dediğim şu. Şunu diyorum bak. Şu eksik, şu düştü, onun için şunu alıyorum. Ve telefona yapıştırıyorum. Evet, yani şu kamerayı demek istiyorum. Bakın şu. Gördüğünüz gibi azıcık görüyorsunuz. Biraz zor da. Neyse, onu biz bence aynada yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu elimde ama bunu böyle yapayım bir. Sonra şöyle şöyle oldu arkadaşlar. Güzel oldu mu? Yorumlara yazın.
Ben uyuyacağım önce, biz de o zaman ben de uyumadan önce videoyu kapatalım mı?
Ha tamam, evet kapatalım. Önce arkadaşlar videoyu videonun sonuna geldik. Neden? Çünkü kedimiz Lavanta uyuyacak. Uyumadan önce videoyu beraber kapatalım. Değil mi Lavanta? Değil mi aşkım?
Evet öyle.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.